Gel şuraya gidelim.
Okey.
Tamam adam gelmedi ya. Neyse az kişi. Dayı tabancamızı alalım. Nereye indi o herif hemen?
Bir kişi geldi senin yukarıya.
Bir lan canı.
Benim silahım yok. Tamam, bir tane pomp çözdüm.
Allah. Nereden vurdu lan?
Şurada arkadaşı var.
Görmedim adam. Oy. Mimar Sinan RP. Aldın ya. Helal.
Arkadaşı var mı ki acaba onun?
Vardır.
<laughs> Ne yapıyorsun hocam?
<laughs>
Aha adam var. Köprüde.
Nerede? Lan yanımda.
Köprüdeki iki kişi bu arada.
Tamam bunu aldım. Nerede? Gördüm.
Lan adam nak olacak amına koyayım, bir canı vardı ya.
Bak. 1 HP. Bot vuruyor zaminim.
Ben adamın canını bire getirdim, alamadım ya.
Dayı bir tek Ranked'da iyi adamlar var ya vallahi.
Evet, Fortnite çok bot basmaya başladı.
Ama onlar da çok ya.
Şu tarafta adam var.
Al.
Adam var.
Uzi var mı? O ne lan? Editlersin oğlum işte, vur şunla. Bak böyle yapacağım. Nereye kaçtı lan? Bak böyle yapacaksın ha.
Spider-Man'i koydum ağzına.
Spiderman. Bir bundan vuruyorum, bir pompalıyla vuruyorum. Al. Ananı. Tuvalet ananas nasna.
Anonim mi?
Al al al.
Tamam alıyorum alıyorum. Biri sıkıyor la bize.
Kan.
Ah be Yusuf, keş yapamadım ya.
Ne biçim çekiyor la bu silah? Kim sıkıyor? Gel lan gel, burada adam var.
Geldim.
Oğlum hepsi de bot ya. Vurdum bir tane. Ya kardeşim sen Mimar Sinan mısın? Aminim. İki kişiler ya.
Biri nak.
Onunla vur onunla.
Lan dur, şarjımı bekle, reload atıyorum.
Araba geldi lan. Lan Allah. Allah Allah Allah. Adamlar Mimar Sinan, oh no. Neredesin bro? Ne oldu lan? Aa! Aa!
Adamın arkadaşı burada bir yerde. Bir tane araba geliyor lan.
Puslu puslu. Yukarıda.
Araba geldi bir tane daha, bekle.
Aç şurayı.
Amma koyayım.
Abataka.
Adam arabayla kaçıyor mu la, anlamadım. Ya yukarıda yukarıda geliyor.
Herif kesin şurada. Aa burada burada burada.
Ölme amını.
<laughs> Oh, ne oldu lan öyle?
Diğer adamlar geldi, Allah kahretsin.
İki tane araba var. <laughs> Kapat kapat kapat. Sıçtı. Kartal. Aha. Yapma öyle yapma. Sıçacaksın yapma. Koy koy amına koyayım koy öylece.
Lan koyamıyorum.
Ananı sikeyim. <laughs> Lan arka çek.
Ananı. <laughs> Çok kötüydü ya.
Dayı al sana teori videosu. Bu sezon Galactus dirilecek. Allah Allah. Acaba nereden anladım?
Galactus derilip ne yapacaksın kardeş?
Tecavüz MP, MP delik açacak.
Aga bir teori var.
Baksana kafasından dumanlar çıkıyor.
Sezon sonu Doom başarılı olacak. Bize son anda engelleyeceğiz. Sonra Chapter 2 sezon 2'ye geri döneceğiz diyorlar.
Aynen aynen.
Kara delik gelecek bir sezon sonu.
Aynen. Hayır. Hayır. Bir hafta yok. Hayır.
Yok ya, 2-3 gün yoktur.
Oyna anlat. 2-3 günde fazlam.
Ne yapacağız?
S.A. Atladım adamın yanına.
Ya birader ne yapıyorsun amına?
Hele. Aa! Ya nereye gittim ya?
Tecavüze uğradı.
Ya nereye gittim ya? Loot nerede?
Adam loot'u nerede lan?
Aha pompalı. Aha burada. Pompalı. Pompalı. Pompa. <laughs>
Pompalamalı. Ali şey atayım mı? Moraog.
Doom'u aldılar Doom'u ya.
Ya dom doma dom ya bir dur ya. Aa sağda sağda burada.
Aha burada burada burada. Bekle bekle bekle. Shield basın bekle.
Onlar da basıyor zaten. Kanka buradalar, dibimdeler bu arada.
Girme. Girme tamam tamam geliyorum. Gir gir gir. Amına yarrağımı.
Nak.
Helal. Şurada şurada dur. Amına yarrağımı. Bu ne lan?
Zor.
Dur şeyi sen al. Şunu sen al. Ben kullanamıyorum onu.
Ama ölmeyek de. Hadi gel gidelim ya, araba şurada.
Ortalara doğru fışkırtalım. Cettir baba. Aha trende adam var. O mor bir şey vardı ama inşallah adamdır. Atlasana buradan üstüne. Adam adam adam. Bekle bekle bekle.
Mermi yemiyor ibine. Crack crack crack.
Ne yapayım, yukarı çıkayım mı?
Ben de crack'im al.
Cam bas, cam bas.
Can eşyam yok ki.
Ne yapacağız? Bekle şurada cam basak öyle gideriz.
Git sen git git sen.
Bekle sana şeye basayım.
Çok vurdum.
İn aşağı.
Bas onu <laughs> Hadi hadi hadi.
Ora! Hadi hadi rush bir rush bir rush bir.
Bin bin bin. Bin lan bin sen bin. Ha. Ben tarayacağım.
Ananı inmişler. Yok bu bot. Aha.
Adam lan. Tezgah lan. Crack.
Nak.
Tam bu bende.
Helal.
Bunlar mıydı lan sıktığımız bunlar?
Değildi bence.
Bence de değil. Aa şeyler treni adamlar.
Helal.
Crack. Araba nerede ama?
Araba uçtu gitti, nereye gitti la? Arabayla yanıma geliyorlar.
Kıçlarından.
Ananı avradını.
Ölme. Dönüyorum dur dur dur.
Ölmeyeyim de nasıl ölmeyeyim kardeş. Adamda American Shield var.
Dur dönüyorum dur. Bekle lan bekle.
Kaçıyorum.
Kaç bir şey yap amına. Seni yoldan alacağım. Gel bana doğru. Ya da dur gideriz direkt ben geleyim. Neredeler lan?
Yanımdalar.
Geliyorum.
Ananı American Shield'da geliyor. Aa! Kaç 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 kaç.
America Seal. Nigga. Chapter nigger Mika.
Ya.
Kaç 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 kaç. Oh no, not good. Patlıyoruz patlıyoruz. Adana merkez patlıyor herkes.
İn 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 in.
Amına.
Amına koyayım vuramıyorum ya. Shield'ım kırdı piç. Ali gel gel trene gidelim, gel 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 trene gidelim.
Oha eğik var.
Siktir et, 50 canım var gel. Kanka öleceksin.
Ananı.
Zorlama aga, hiç gerek yok.
Piç sıkma piç.
Ya gel.
Sıçtık.
Şurada bir can eşyası bulak.
Sıçtık rushlıyor. Şok pastı geliyor.
Aha 50'lik var.
Gel burada burada.
Tamam.
Adam burada amına. Tam tepemdeler.
50'lik basıyorum, 50'lik basıyorum, geliyorum. 3 kişi fight'e girdiler, fight'e girdiler.
Ben buradan kaçmam lazım.
Öldürdü amına koyayım herif.
Girsinler. Yürü kaç. Yürü sikecekler.
74 shield crack.
Nerede amına? Lan siktir et kaç.
Bence de kaç. Ananı amın tarıyor. Lan Amerikan Shield'ına nasıl şey geçiyor?
<laughs> Ben kaçıyorum.
Ya bu işe sokarım ha.
Sikertecek yoksa.
Kanka uçarak geliyor, siktir et beni.
Seçtim. Kit yok. Can yok. Aha bir. Miniymiş lan. Tezgah lan.
Tezgah lan bu.
Dur eseceğim şimdi bekle.
Tamam kardeşim.
Bir kit bulayım. Bir kit bulayım.
Aha buldum. Şimdi zıplayacağım ebelerine.
Aha önünde adamlar var.
<laughs> Yön değiştir. Ah! Burada da adam var. Matım yok.
Arkanda adam var kardeş.
Ananı avradım. Orospu. İlla gel beni zıplat diyor la.
Oha, vurdun mu? Vuramadın ha. Oha. Oha, aldın onu.
Crack.
Aldın onu. Arkadaşı gelmezse aldın onu.
Oh no. Oh no.
Onunu sikeyim, ne yapıyorsun?
Crack.
Dal ona, yanındakine dal. Tarra onu Uzi ile tara. Helal.
Crack.
Arkadaşı geliyor. Aha ananı kaç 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 kanka.
Beni şey nak nak nak.
Onlar pompacılar kanka.
Ananı.
Eğmek pompacı Kamil vardı ya, onlar bu. <laughs> Arabayı soktu.
<laughs> Ya of ya. Abi 3 crackledim. 3 adam öldürdüm ya.
Bak win gelir mi?
Dayı ben şu. Gelir gelir sen rahat ol. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz.
Abi silah çıkmadı, nasıl gelecek ya?
Aha Ambatukan. Ambatukan buldum.
O zaman win aldık. Yan binada adam var, direkt push atayım mı?
Oh no. Oh no, oh no, oh no, not good.
Adam Doom'a pushladı la direkt mal.
Gelsene şu eve. Aa spastik al.
Aga solda adam var.
Adam adam adam.
Rahat ol, rahat ol. Ya duvarlara niye şey takıyorsunuz ya, atlayamıyoruz.
Bak. Bir şarjör attım anca öldü ama.
Arkadaşı vardı, arkadaşı.
Dayı pompalı bulayım tamam ya. Pump var mı?
Yok ya, bende de yok.
Burada adam var. Aldın onu.
Fenasal siktim. Kaçma dombili, kaçma.
Aldın onu.
Uçuyor orospu çocuğu.
Gel. Gel lan Batukan basayım.
Aga bu adamlar burada. Bu adamlar hangi adamlar?
Bu adamlar. La oğlum bu ne?
Oy! Hiç vuruş attım.
Batukara şey çıkmıyor. <laughs> Pompalı çıkmıyor.
Kanka pompalı şu binanın içinde bir yerde gri vardı. Adam var, hala adam var.
Ha gördüm. Yanımda. Bu şey lan boss bu.
Yo. Amına koydum.
Ha binanın içinde. Nerede?
Şurada.
Nerede oğlum?
Az önce birine sıktı la burada.
Aha bu tarafa kaçmış.
Aha sıkıyor.
Aha orada. Şeye sıkıyor ya boss'a.
Bana sıkıyor kardeş, ben boss muyum?
Big Boss.
<laughs> Aa geliyor amına koyayım, zıplaya zıplaya geliyor. Ulan pompalım yok, ananı pompalayacağım şimdi ya.
Ya kaçma oğlum kaçma.
Kaçma, yorgun öleceksin.
Kaçtın lan oldu lan.
Yara kafalı.
<laughs>
Trenler adam var la.
Big Man. Sneakers nerede?
Orada.
Nereye gittin ha?
<laughs>
Örümcek gibi yok olmuş.
Mal amına.
Adamın 5 kilo var.
Lan Victory Koray yazıyor solda.
Nerede? Lan bende hepsi anonim.
Ananım mi? <laughs>
Anonim. Geliyorum tire. O ne lan kardeş?
Ananı. O ne tren kardeş mi?
Tek rakibi. Nasıl değmedi lan? Ne yapıyorsun özürlü o evladı? Çaldı o.
<laughs> Mermi ateş etmedi biliyor musun silahın?
İnce. <laughs> Bird.
Beyt.
Bird.
Kanka kaçak.
Kardeş, kardeş ya ne kaçması ana.
62 vurdum.
Help me.
Alalım mı seni?
La gel. La fight ya oğlum.
Oy 71 soktum. 41 soktum nak. Nak lan nak naklanma dur.
Geliyor arkan.
Nak.
Öbürü yukarıdan. Burada lan burada burada.
Aga dur ya ölüyoruz. Canım yok, canım yok, can basıyorum. Ölme ölme kurban olayım ölme ya.
Adama vurdum. Adama vurdum demeç yemedi.
Tamam kartını almaya geleceksin. Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Adama vurdum demeç yemedi. Geldi ki bu önüne.
Aha.
Ananı build onun.
Build. Bartu kara sikişten anlıyor.
O siktir yaraydı.
Kaç. <laughs> Build at, build at. Lan öleceksin, öleceksin. Ağacın üstüne mi çıkacağım? Adam. Git lan git öldür.
Ananın amı. <laughs>
<laughs>
Abi eğmek gibi 3 mermide öldürdü orospu çocuğu ya.